Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir fırsatla karşınızdayım. Neredeyiz? Didim Akköy'deyiz. Mavişehir'in ilerisinde denize çok yakın, denize komşu olabileceğiniz fırsat sunmaya geldim. Burada üç dört tane arsa tanıttık. Hepsi satıldı. Son bir tane kaldı. Onu da şimdi tanıtıyorum. İlk tanıtımım arkadaşlar burası benim. Burası da maksimum bir hafta içerisinde satılacaktır. Bu sahile sadece iki yüz metre mesafede üç yüz on iki metrekare miydi? üç yüz on beş metrekare mi? üç yüz on iki ile üç yüz on beş diyelim artık. Tam olarak hatırlamıyorum. Çok güzel bir arsa sahibi olacaksınız. on beş otuz villa imarlı. Hep soruyorsunuz ya, denize girilebiliyor mu? Girilebiliyor. Hemen arkamda görüyorsunuz zaten denize girenler var. Sabahın köründe olsa, e, sabahın köründe bile olsa denize girenler var. Yer muhteşem. Çok güzel bir sahile sahip olacaksınız ve denize de iki yüz metre mesafede. dört milyon yüz elli bin T L satış rakamı arkadaşlar. Fiyat gerçekten makul. Bu sahil yazın temizleniyor tabii ki. Böyle e, bir ay içerisinde zaten temizlenmiş olur. Buradan rahat rahat denize girersiniz. Kum bir sahili var. Şöyle denizi bir gösterelim mi? Şöyle bir yaklaş bir suyu gösterelim. Tertemiz bir suya sahip muhteşem bir arsa sahibi olacaksınız. Hem de villa imarlı. İster şimdi yapın, isterseniz daha sonra yapın ama bu arsa para kazandırır. Denizin dibinde iki yüz metre mesafede imarlı, sorunsuz, altyapı sorunu olmayan harika bir arsa. Suyu da tertemiz arkadaşlar. Böyle amcalarımız sabahları gelip denize girip buradan eve gidip hemen duşunu alıyorlar. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Yer bomba bir yer. İnsanın giresi gelmiyor mu şu an, değil mi? Sabah saatlerinde böyle gerçekten helal olsun. Bak orada da bir tane amcamız giriyor. Ya ben girmeye cesaret edemem ama sabahın köründe insanlar böyle denize girebiliyor burada. Muhteşem bir suyu var, muhteşem bir manzarası var, muhteşem bir sahili var. Her zaman soruluyor, denize girebiliyor muyuz? Alın size canlı örneği arkadaşlar. Denize rahat rahat girebiliyorsunuz. Fırsatı kaçırmayın. dört milyon yüz elli bin T L imarlı bir arsa sahibi olacaksınız. Son arsa. Bundan başka arsa yok. Bunu da zor bulduk zaten. Burayı da kaçırırsanız başka bir arsa bulma ihtimalimiz yok. Geçen hafta burada bir tane daha tanıttık. Orası hemen satıldı. Amerika'ya satıldı arkadaşlar. Amerika'da Taner abimiz aldı. Bizim de çok sevdiğimiz bir insan. Burası da bence kaçmaz. Gördüğünüz gibi hala yürüyor amcamız ama hala sığ bir suyu var. Yani çocuklar için de ideal bir yer. Öyle direkt derinleşmiyor. Ören'de e, mesela Milas Ören'de arkadaşlar su bir metre sonra direkt derinleşiyor. Burada öyle bir şey yok. Burada ortalama bir kilometre kadar yürüyorsunuz. Sonra derinleşmeye başlıyor ki bu da gerçekten güzel bir olay ortaya çıkarıyor. Bir kilometre biraz abartılı oldu sanki, değil mi? Bayağı bir abartılı oldu. Yani üç yüz dört yüz metre yürüyorsunuz en azından. Amcamız orada bir balıklama da alsa da biz de izleyip gitsek, değil mi? İnsan ferahlıyor. İzlerken bile ferahlıyor. Artık giremiyoruz ama gerçekten güzel bir yer. Gerçekten muhteşem bir yer. Fırsatı kaçırmayın. Gerçekten bu fırsatı kaçırmayın. Yer çok güzel bir yer. Bomba bir yer. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Böyle tertemiz bir sahili, tertemiz bir suyu var. Şimdi arsanın oraya geçelim. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Bir arsaya bakalım. Orada da anlatırız. Burası da gerçekten muhteşem bir yer. Dediğim gibi arkadaşlar fırsatı kaçırmayın. Bence hemen arayın.
Evet arkadaşlar, sahilden açılışımızı yaptık. Arsamız neresi? Burası. Duvarlarla çevrilmiş alan tamamen bize ait. üç yüz on iki metrekare, denize çok yakın, on beş otuz villa imarlı. Müstakil villa imarlı. Hemen inşaata başlayabileceğiniz bir proje, ruhsat işlemi var. Sonrasında hemen inşaata başlayabileceğiniz, böyle sahili de görebiliyorsunuz buradan ama tabii ki ev yaptığınızda ikinci ve üçüncü kattan daha da güzel gözükecektir. Yer bomba bir yer. Bakın burada arkadaşlar çokça yer tanıttım. Geçen hafta da bir yer tanıttım. Orası da satıldı. Burası son kalan arsa. Son kalan arsayı sizin için buldum geldim. Artık almak size kalmış. Gerçekten mantıklı bir yer. dört milyon yüz elli bin T L. dört milyon yüz elli bin T L'ye üç yüz on iki metrekare denizin dibinde, denize komşu olabileceğiniz harika bir arsa sahibi olacaksınız. İster şimdi inşaata başlayın, isterseniz yıllar sonra başlayın ve yatırımınız her zaman değer kazanacak. Bölge olarak arkadaşlar otel arsalarının yanı başındayız. Bakın bu hemen ileriye giderken, Didim'e doğru giderken sol tarafta gördüğünüz boş araziler tamamen otel arazisi. Çok yakında orada da otel projeleri başlayacak ve siz otellerin dibinde çok güzel bir arsa sahibi olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmamak gerekiyor. Zaten Didim merkez yeteri kadar doldu. İnsanlar artık dışarıya gelmeye başladı ki burası da denize yakınlığından dolayı bence bulunmaz bir yer. Böyle denize yakın imarlı bir yer bulmak gerçekten çok zor. Biliyorsunuz arkadaşlar, kıyı koruma kanunu diye bir şey var ama bu bölgede yok. Zaten bu bölge tamamen imara açık ki denize de mesafemiz var. Hatta denize sıfır evler de var burada. Yani bu bölgede o kanun nedense işlem görmemiş. Daha önce yapılan evler var o kanundan önce ama burası zaten denize epey bir mesafesi var. Yani iki yüz iki yüz elli metre civarında bir mesafemiz var. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Yer bomba bir yer. Duvarlarla çevrili yer. Hatta bir tane de kapı yapmışlar. Şimdi gelip siz burayı bahçe olarak kullanabilirsiniz. Ev yaptırmayacaksanız, yatırım olarak kullanacaksanız. Ya da zaten duvarları çevrilmiş bir sıva yapılsın buraya. Bir tane tiny house koyun. Değil mi? Çok güzel olmaz mı? Şu an kullanabilirsiniz ve evinizde e, yaptığınız betonarme yapıda eskimemiş olur. İleride satmak isterseniz de rahatlıkla arsayı hemen tiny house kaldırıp satabilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yer. Altyapısında bir sorun yok. Elektrik, su altyapısı mevcut. Hemen ön tarafımız arsa mı bu arada bizim? Burası arsa mı? Bir bakalım mı hemen iki dakika? Ben geçen gün burada bir tane arsa tanıttım. Arsaya artık o kadar üstün körü bakmışız ki arsanın köşe olduğunu biz sattıktan sonra gördük. Yani tapuya gitmeden önce arsanın köşe olduğunu gördük arkadaşlar. Hemen şuraya bir bakalım. Burası nedir? Onu da bir çözelim. Çünkü bazen park alanı da çıkabiliyor. Parsel sorgu uygulaması var. Bakın nereden yer alırsanız alın. Parsel sorgu uygulamasını indirin ve kullanın. Hatta kanalımızda parsel sorgu uygulamasının da açıklayıcı bir videosu var. Şimdi ön tarafımızda hemen yola da bir bakalım. Kaç metre yolumuz var? Onu da buradan görebiliyorsunuz.
Arkadaşlar sekiz metrelik bir yol var. Bu yol değil. Yani sekiz metrelik bir yol demek buraya kadar geliyor demek. Böyle düşünün. Böyle bir yola sahip olacaksınız bu yol tamamen yapıldığında ve karşıda da sahil kısmı mevcut zaten. Direkt sahile de inebiliyorsunuz. Yer gerçekten güzel bir yer. Şu an zaten tel örgüsü de çevrilmiş ki tertemiz olmuş. Hemen gelip bahçe olarak kullanabilirsiniz ya da İsterseniz hemen proje ruhsatını çizdirip ev yapabilirsiniz. Arsa yatırımı güzel bir yatırım. Arsa yatırımı para kazandıran bir yatırım. Paranızın çöpe gitmeyeceği bir yatırım. Ki zaten kanalımızı izleyenler biliyordur arkadaşlar. Böyle arsalar çok beklemiyor. Maksimum bir iki hafta içerisinde satılıyor. Burası da eminim bir hafta bile sürmeyecektir. Geçen hafta şurada bir arsa tanıttık. Hemen satıldı. Amerika'dan Taner abimize verdik orayı. Gerçekten güzel bir yer aldı. Arsa da köşe çıktı bu arada. Gittik baktık gerçekten köşeymiş. Mal sahibi de bilmiyor arkadaşlar bu arada. Takastan gelmiş bir yerde. Mal sahibi de bilmiyor. Köşe çıktı. Ön tarafı park çıktı. Gayet güzel bir yerde. Burası da mantıklı bir yer. dört milyon yüz elli bin T L. Bu rakamlara bakın gidin Efeler Mahallesi'nde Didim'deki mahallelerle kıyaslayalım. Deniz görmeyen üç yüz metrekare arsa dahi alamazsınız. Şu an oradaki üç yüz metrekare arsalar ortalama beş beş buçuk milyondan başlıyor ki bu rakamlar inanılmaz rakamlar. Burası bence çok daha mantıklı. Denize yakınlığından dolayı çok daha mantıklı bir yer ve market, restoran gibi yerlere de çok yakın. Zaten çevremizde çokça yaz kış ikame eden insanlar da var. Bu yüzden burada yalnızlıkla hissetmezsiniz. Yani ev yaptığınızda yaz kış oturabileceğiniz bir bölgeye sahip olacaksınız. Yer bomba bir yer. Bence alınacak en mantıklı yerlerden bir tanesi. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Zaten arsa yatırımını seven, bilen kişi arar ve alır arkadaşlar. Arsa yatırımı ev gibi değildir. Çok daha yüksek kazançlar sağlar ve çok daha verimlidir. Bir de vergisi yoktur. Ev gibi vergi ödemezsiniz, elektrik su ödemezsiniz. Sadece senelik bir belediye vergisiyle bu arsanın sahibi olabilirsiniz ve ileride de paranızı katlayabilirsiniz. Böyle güzel bir yatırım. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. üç milyon, özür dilerim, üç yüz on beş metre miydi? üç yüz on beş metrekare, artık kafam da karıştı. dört milyon yüz elli bin T L'ye sizin olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.